Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Terazi Burcu için haftalık gökyüzü etkilerini ve Balık Burcu yeni ay etkilerini anlatacağım. 20 Şubat Pazartesi günü Balık Burcu'nun 1 derecesinde Ankara'ya göre sabah 10'u 5 geçe bir yeni ay gerçekleşecek. Bir süper ay. Süper ay nedir? Ayın dünyaya yakın olduğu veya yakın geçtiği ve çekim gücünün güçlü olduğu bir durumu bize gösteriyor. Bir durumdur. Balık burcu nedir? Daha su elementi bir burçtur. Zodyaktaki son burçtur. Daha çok bitişleri, tamamlanmaları ifade eder ve su elementi olduğu için de biraz daha duygusal, merhamet, yardımseverlik ve hayallerimizi ifade eden bir burçtur. Dolunayla da birlikte bu bir aylık gündemimizde bu balık yeni ay konuları olacak. Peki sizin hangi evinizde? 6. evinizde terazilerin ve gündeminizde daha çok iş ve günlük hayatınızı ifade eden konular olacak. Günlük hayatınız, günlük hayatınızın sorumlulukları veya sağlıkla ilgili konular sizin gündeminizde olacak bu bir ay boyunca. Peki yeni ayın yöneticisi nedir? Jüpiter. Jüpiter de aslında bu konunun ne olacağını gösteriyor. Daha çok evlilikle ilgili bir konu veya bir evlenme konusu veya bir ortak iş yapma, ortaklık konusu olacağını bize gösteriyor burada. Tabi burada Satürn olması neyi gösteriyor? Satürn zaten son derecelerde çıkış yapacak, mücadele eden, emek verenlerin zaten karşılığını alacağı bir süreci de bize gösteriyor. Burada atacağınız adımlarda, yani uzun zamandır hayal ettiğiniz bir konu, bir evlilik konusu olabilir, bir ortaklık konusu olabilir, bir iş konusu olabilir. Bununla ilgili artık işlerin somutlaşacağını, artık resmiyete dönüşeceğini bu bir aylık süreç içerisinde bize gösteriyor. Evet, onun haricinde bir derecede Ankara'ya göre bir boğa burcu var. Bu da sizin 8. evinizde. Yani bir derece nedir? Yine bir yeni başlangıcı ifade ediyor. Hangi konularda? Bankalar, krediler, onun haricinde miras, nafaka, tazminat konuları, borçlar, ödemeler, vergiler gibi. Yani sizin bu gündeminizin içinde bu konuların da olacağını gösteriyor. Yani işte bir iş kurarsınız, kredi çekebilirsiniz. Veya işte ortağınızla ortak kazançlarla ilgili planlar yapabilirsiniz. Veya işte bir evlilik konusu olabilir, bir kredi çekebilirsiniz gibi durumlar olabileceğini bize gösteriyor.
Evet, burada Satürn hangi evinizden geliyor? Yine 5. evinizden. Umutlarınız, hayalleriniz, işte yine beraber olduğunuz bir kişi vardır. İşte yakın biri vardır, onunla ortak olabilirsiniz. Beraber olduğunuz bir kişiyle işte evlilik konusu veya bir ortaklık konusu olabilir gibi yine bu konulara da vurgu yapıyor. Evet, burada boğanın yöneticisi, yani yükselendeki boğanın yöneticisiyle yeni ay yöneticisi, ikinci yöneticisi olan Neptün'ün bir kavuşumu var. Yani aslında burada hayallerinizi gerçekleştirme, hedeflerinizi gerçekleştirme durumları var. Bir yardım ve destek gelebilir. Özellikle de burada nedir? Bankalar kredilerle ilgili yardımlar olabilir, destekler gelebilir. Ummadığınız alanlardan yardım ve destek gelebilir gibi bize gündemleri de gösteriyor. Venüs burada 29 derecede olacak. Birazcık daha sonlanma, bitiş, tamamlanma enerjilerini yine bize gösteriyor. Evet, Venüs'ün Plüto'yla ve yeni ayın Kuzey Ay düğümüyle de bir nedir? 60'lık açıları var. Yani bu süreç içerisinde çok fazla yardım ve desteklerin, çünkü birkaç tane daha var aslında. Yardım ve destekleri gösteriyor. Burada desteklenebilirsiniz bu atacağınız adımlarda. Hayallerinizi gerçekleştirirken. Özellikle de nedir? İşte mesela işte iş açacaksınız, kredi çekeceksiniz. Burada olumlu bir, ama sizin adım atmanız gerekiyor o krediyi alabilmek için. Bu krediden olumlu bir sonuç alabilirsiniz. Ya da bir borç istersiniz, hani bu borcu alabilirsiniz. Onun haricinde Venüs'ün Plüto ile bir 60'lık açısı var. Burada yine iş veya evlilik konusu neyse gündeminiz, burada ailenizden bir destek gelebilir. Yine ummadığınız alanlardan maddi manevi yardım ve destekleriniz gelebilir. Bunları almak, değerlendirmek, adım atmak, almak için uğraşmak ya sizin mücadelenize bağlı. Evet, bir diğer konuysa Merkür ile Mars arasında bir üçgen açı var. Evet, Merkür ile Mars arasında bir üçgen açı oluşacak. Anlaşma, sözleşme, imzalar noktasında iletişim alanlarında bir hareketlilik olabilir, bir adım atma durumu olabilir. Merkür nerede? Kova'da, 5. evinizde, Mars İkizler Burcu'nda ve 9. evinizde.
Burada bir hava üçgeni var. Doğal olarak bir anlaşma, bir karar alma, bir imza konusu olabileceğini gösteriyor. Ne ile ilgili? İşte beraber olduğunuz biri vardır. Onunla evlilik noktasında veya işte beraber olduğunuz kişiyle bir ortaklık, bir anlaşma, bir iş konusu, ticaret olabilir, bir eğitim konusu olabilir gibi bir konuda bir anlaşma olabileceğini gösteriyor. Veya çok yakınınızda biri vardır, onunla bir ortak iş yapma gibi konularınız olabilir gibi bunlarla ilgili artık bir adım atma, eyleme geçme durumlarınız olabilir. Bu yeni ayda dikkat edilmesi gereken konu Merkür ile Uranüs arasındaki gerginlik. Yani burada özellikle de hani evlilik noktası ya da ortaklık noktasında ortak kazançlarla ilgili, yani finansal konularla ilgili bir gerginlik olabilir. Finansal konulardan kaynaklı bir takım çatışmalar, gerginlikler, huzursuzluk olabileceğini gösteriyor. Veya işte burada beraber olduğunuz kişiyle veya işte bir çocuğunuz olabilir, çocukla ilgili bir gerginlik olabilir gibi sizin istekleriniz, sizin beklentilerinizle ilgili bir gerginlik olabilir gibi. Genel olarak beklentilerle ilgili bir gerginlik olabilir. Tabii burada bugün için genelde şunu söyleyebilirim. Elektronik aletlerinize dikkat etmenizde fayda var. Trafikte çok yoğunsanız özellikle tabii bu süper ay olduğu için yani önümüzdeki 15 gün dikkat etmeye de fayda var. Etkiler başladı zaten. Ancak burada Merkür Mars karesi belli noktaları tetikliyor. Artı süper ay. O yüzden 21 Şubat ve 24 Şubat arası birazcık daha gerginlik olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz sakin olmaya, biraz işte elektronik eşyalarınıza dikkat edin. Bunlarla ilgili sorunlar olabilir. Trafikte çok aktifseniz buna dikkat edin. Onun haricinde yani orta şiddette bir sarsıntı meydana gelebilir. Bunda dikkat etmekte fayda var. Evet. Merkür Uranüs karesini de söyledik. Evet. Şimdi burada diğer bir konuya geçelim. Yani Merkür de şöyle söyleyeyim. Merkür sizin 9. evinizin de yöneticisi. Yani burada yine anlaşma noktasında bir gerginliğe vurgu yapıyor. Evet, şimdi 20 Şubat'ta diğer önemli bir konu var. O da Venüs Koç burcuna geçiş yapıyor.
17 Mart'a kadar Koç burcunda ilerleyecek Venüs. Venüs Koç burcunda çok güçlü değildir. Ancak burada Jüpiter'in de olması size bazı fırsatlar getirebilir. İkili ilişkilerde bir hareketlilik olabilir, hızlı tanışmalar, hemen kaynaşma olabilir. Koç'un ateş enerjisiyle devamında sorunlar olabilir. Çünkü Koç birazcık daha hani anlık kararlar alır, anlık ateşi söner, işte çok meraklıdır, heveslidir. Oradan oraya geçen bir enerjisi vardır Koç'un. Bu noktaya biraz dikkat etmek gerekir. Sevginizi, ilginizi, isteklerinizi açık ve net söyleyebilirsiniz. O Koç'un o enerjisiyle birlikte. Venüs nerede? 7. evinizde ilerleyecek. Daha çok gündeminizde burada. Bu 17 Mart'a kadar olan süreçte evlilikle ilgili konular, ortaklıkla ilgili konular, ikili ilişkiler, danışmanlıklar sizin gündeminizde olacağınızı gösteriyor. Yani evliliğinizle ilgili konular olabilir. Evliyseniz, bekarsanız bir evlilik konusu olabilir gibi. Yöneticiye baktığımız zaman yönetici nedir? 9. evinizde, yani bir evlilik anlaşması, bir boşanma anlaşması, bir ortaklık anlaşması, ticari bir anlaşma, bir eğitimle ilgili bir konu da olabilir. Burada Mars İkizler Burcu'nda, 9. evde. Yani bunlarla ilgili konunun gündeminizin daha çok 17 Mart'a kadar özellikle yoğun olacağını, bu alanda aktif olacağınızı gösteriyor. 20 Şubat 17 Mart arası. Evet, Mars sınır dışı, birazcık buna dikkat etmek gerekiyor. Sınır dışı olduğu için biraz iletişiminizde, konuşmalarınızda, tavırlarınızda sınırı aşmamaya dikkat etmenizde fayda var. Evet, 21 Şubat Salı günü. Evet, Merkür-Uranüs arasındaki kare açıyı anlatmıştım. Bugün aslında bu açı 22 Şubat, yani o çarşambanın ilk saatlerinde gerçekleşecek ama etkisi olarak akşam saatleri özellikle yine yoğun bir şekilde gösterecek 21 Şubat günü ve gecesi, akşamı. Birazcık burada hani o gerginlik dediğim, hani eşiniz olacak kişiyle veya işte ortağınız olacak kişiyle veya ortağınızla bir gerginlik yaşayabilirsiniz. Biraz bugüne dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle 21-22'si ama genel olarak 24'üne kadar bir huzursuzluk, gerginlik, işte o finansal konularda ve anlaşma noktasında, karar alma noktasında daha sizin istekleriniz daha çok, yani iki tarafında o istekleri finansal anlamdaki konularda gibi birazcık daha bu alana bugün dikkat etmekte fayda var. Dediğim gibi elektrik, elektronik eşyalarınıza dikkat edin, trafiğe dikkat edin.
Bir sarsıntı olabilir, buna dikkat edin gibi, orta şiddetli. Evet, 22 Şubat Çarşamba günü. Evet, Ay Koç burcuna geçiş yapacak sabah saatlerinde ve Cuma günü öğle saatine kadar Koç burcunda ilerleyecek. Duygusal anlamda daha hareketli, aktif olabilirsiniz. Başlatma, adım atma duygularınız yükselebilir. Burada Ay nedir? 7. evinizde ilerleyecek. Bu dediğim gibi bu zaman aralığında 2,5 gün boyunca gündeminizde daha çok evlilik, ortaklık, ikili ilişkiler, danışmanlıklar, anlaşmalar gibi konular olacağını gösteriyor. Tabii yönetici Mars'a baktığımız zaman Mars 9. evinizde. Yani bir anlaşma konusu, yani 9. evde İkizler Burcu'nda bir anlaşma konusu. Bir karar alma, adım atma, işte nedir? Evlilikle ilgili, ortaklıkla ilgili adım atma, karar alma gibi konular gündeminizde olabilir. Ticari konularda bir adım atma, bir anlaşmaya varma gibi durumlar olabilir ki zaten yöneticisi Mars'la Merkür'le üçgen açıda olacak. Yani olumlu, güzel bir süreci gösteriyor bu 2,5 gün. Adımlar atılabilir, kararlar alınabilir, işte evleneceksiniz, tarih alınabilir, işte belki boşanmayı düşünüyorsunuz, tarih alınabilir, ya da bir boşanma süreci olabilir ya da ortaklık için bir karar alınıp bir tarih alınabilir gibi bir adım atma durumunu gösteriyor. Evet, 23 Şubat Perşembe günü Ayın Kiron'la kavuşumu var. Koç burcunda 7. evinizde. Doğal olarak burada hani bir nedir? Zaten uzun zamandır bu evlilikle ilgili, ortaklıkla ilgili konularda yaralısınız, sıkıntılısınız. İşte ayın buraya gelmesiyle birlikte belki biraz geçmişe odaklanma veya bir şifalanma, çünkü Mars'la Merkür'ün de desteği var burada. Bir artık daha olayların olumluya doğru ilerlemesi, daha sonuçlanmaya başlaması ve bu da sizin kendinizi daha rahatlamış, daha iyi hissetmenize sebep olacaktır. Olumlu gelişmeler olabilir, bir karar alınabilir, adım atılabilir ve bu da sizi daha hani kendinizi iyi hissetmenize sebep olabilir. 24 Şubat Cuma günü. Evet, Ay Boğa burcuna geçiş yapacak. Öğle saatlerinde ve pazar günü akşam 7 civarına kadar Boğa burcunda ilerleyecek. Madde odaklı olabilirsiniz. Daha böyle keyif, konfor alanına girme, keyif yapma, yeme içme isteğiniz artabilir. Daha sakin bir ruh halinde olabilirsiniz. Burada hangi evinizde ilerleyecek? Ay 8. evinizde ilerleyecek. Daha çok gündeminizde ortak kazançlar, ortaklık, evlilik, bankalar, krediler, miras, nafaka, tazminat, ödemeler, gibi konular gündeminizde olabilir. Ortaklıkla ilgili konular, işte ortak kazançlarla ilgili konular, evliliğiniz, ortak alanda finansal konular daha çok gündeminizde olabilir. Sağlığınıza da dikkat edin. Sağlıkla da ilgili konular olabilir. Bunun haricinde yöneticisi Venüs'e baktığımız zaman 7. evinizde, yani konunun daha çok yine evlilik ve ortaklık konuları olacağını, bu alandaki finansal konular olacağını bize gösteriyor. Güneşin kuzey ay düğümüyle bir 60'lık açısı var. Burada da yine sizi ileriye götürecek, özellikle de anlaşmalar, olumlu gelişmeler olabilir. Finansal anlamda, günlük hayatınızda, iş hayatınızda size yardım ve destek gelebilir finansal anlamda gibi. İşte beklediğiniz bir banka kredisi vardır, o gelebilir. Bir borç istemişsinizdir, o gelebilir gibi. Ama sizin bir adım atmanız gerekiyor. Gidip bunu istemeniz, talep etmeniz ya da çıkarsa gidip almanız gibi. Hani bir mücadele etmeniz gerektiğini gösteriyor burada. Olumlu bir gelişme de var. Bir destek açısı var burada. Evet, 25 Şubat Cumartesi günü. Evet, Ay ile Uranüs arasında bir kavuşum olacak Boğa burcunda 8. evinizde. Burada sürpriz gelişmeler olabilir. Ani beklenmedik durumlar, sürpriz gelişmeler, ilerlemeler, haberler gibi gündemleriniz meydana gelebilir. Neyle ilgili? Zaten yöneticisi Venüs dediğim gibi evlilik konuları, ikili ilişkiler adına, ortaklıkla ilgili ani gelişmelerin olabileceğini gösteriyor 25 Şubat'ta. Evet, 26 Şubat Pazar günü, evet, Ay İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Akşam saati 7 gibi İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Çarşamba günü sabah 6 civarına kadar İkizler Burcu'nda ilerleyecek. İletişim, anlaşmalar, sözleşmeler, trafik, eğitim, ticaret konuları gündemde olabilir. Burada iletişim daha çok artabilir ve sizin de 9. evinizde ilerleyecek bu 2,5 gün, yani gündeminizde daha çok sizin işte anlaşma, işte uzun vadeli bir anlaşma, hukuksal bir konu, evlilik, ortaklık anlaşmaları veya nedir? Yurt dışı bağlantılı bir konunuz varsa, akademik kariyerinizle ilgili bir durumunuz varsa veya burada hukuksal bir konu varsa, ticari konular, eğitimle ilgili konular burada daha çok gündeminizde olacağını, iletişiminizin daha yoğun olacağını gösteriyor. Yöneticisi Merkür nerede? 5. evinizde. Yani beraber olduğunuz kişiyle bir anlaşmaya varma. Belki bir tarih belirleme, belki imzaların atılması gibi bir durum olabilir. Daha çok bu konuya odaklanabilirsiniz. Veya Mesela çocuklarınızla bir uzun seyahate çıkma gibi bir durumunuz, beraber olduğunuz kişiyle bir uzun seyahate çıkma, belki bir balayı programı yapma gibi durumlar olabilir. Çocuklarınızın eğitimiyle ilgili gündemler olabilir. Veya işte severek yaptığınız bir işle ilgili bir ticari bir iş, bununla ilgili bir takım araştırmalar, konuşmalar, görüşmeler, anlaşmalar olabilir. Evet, bu hafta bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.